Evet, yirmi üçüncü bölümden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Maçımıza geçelim. Ee, bu arada geçen videoda söylemeyi unuttum. Bundan sonra haftada beş video gelir herhalde, bir aksilik çıkmazsa. Hepsi bu sıfırdan hesap kasıyoruz olacak değil. Yani hafta içleri beş gün ya da hmm, hafta sonları iki video atarız. Hafta içi de üç video atarız. Böylelikle her şey dengeli olur. Yani pazartesi, çarşamba, cuma, cumartesi, pazar olacak şekilde videolar atmak istiyorum. Şimdi savaşımıza geçelim. Şimdi şehirli map'imiz geldi. Oo, bu tank çok iyi ya. Çok hızlı lavuk. Şimdi ben burada biraz bu tarafa gidiyorum. B'ye doğru gideceğiz. Nereye gidiyoruz? Daldık. Şu, şu bölgeye gitmek istiyorum. Şu line'a. Yine grafikte ayarlarını yapmayı unutmuşuz ama neyse. Şimdi soldan abimiz geliyor. P doksana benziyor sesi. Hmm, yok gibi bir şey şu anlık. Biraz daha akalım. Şuradan çıkalım. Belki gözlerim hiçbir şey göremiyor. Arkamdan biri geliyor galiba. Ama yapacak bir şey yok. Belki görmez, duymaz. Kendi artilerime vuruldum. Mükemmel. Artık şu adamları bulabilir miyim ya?
Bütün map'i dolaştık anasını satayım. Bu nereye gitti acaba? Güzel. Tamam, jet geldi, sıkıntı yok. P seksen var. Bir yerlerde. Ya bu paraşütü bomba almış ya. Kafayı yersin. Sağımda bir şey var. M bir var galiba. Solda mıydı? Soldaymış. Yanlış duymuşum. Neyse bizim de uçağımız var abi. Zırhlı hedefler alalım. Puanımız yetiyorken belki bir şeyler vururuz. K H'ı seçelim. Allah! Neyse killer gelir belki. Al işte. Birini öldürdük mü? <laughs> Tamam, birini öldürebildik. Ya kanat açısını ayarlayamadık. Şey, gövdeyi ayarlayamadık. Neyse. İkinci maça geçelim. Ee, ikinci maçta sevdiğim bir harita geldi diyebilirim. Severiz. Çok fena değil. Düşük tiyerde daha güzel ama.
Yani biraz sağa gidemeyecek kadar öküz oldu öküzsün ya. Şimdi C'ye doğru gidiyoruz. Neden C'ye gidiyoruz? Ben de bilmiyorum. Şuralardan bir yerlerden. Ah. Oralardan bir yerlerden işte dikkat edin. Siz dikkat edersiniz. <laughs> Kafayı yiyeceğim bak. Geçen videoda da aynısı oldu. Burada da aynısı oldu. Bu üçüncü maç oldu. Az öncekini saymıyorum hemen onu. Bizim dümenden B'ye gidip A'yı kesmemiz lazım. Uzunla gitmeyelim de zorlamayalım sonra. Acele etmesek üç kill alacağız. Acele etmeyin. Sakin olun. Çok heyecanlandım orada. Evet, oyun bize bir şans daha verdi. Bu sefer heyecanlanma dedi. Bizi uyardı az önceki oyun. Evet diyelim. Bakalım atacak mı maça bizi? Attı bu sefer. Hayret. Bayağı adamlarımız ölmüş. B'ye geçemeyiz herhalde. Adamlar B'ye geçiyor galiba.
Yahu. Ya M bir gerçekten bu tanktan daha iyi ama premium olarak. Çünkü çok yavaş reloadluyor bu ya. Zulüm anasını satayım. Paletim nasıl kırıldı? Oraya da bakamıyoruz. Çok güzel. Cidden bir şey çarptım ve şoförüm ve paletim kırıldı. Pırt. Ya bu yazıyı modlayacağım diye kritik vuruş yazısını silmişim hatayla. O yüzden kritik vuruş yazımız yok. Ah. Doğabiliyoruz mu bununla? Bakayım böyle antin kuntin. Tamam. Ben şunu kapatalım. Tamam, bununla böyle gerek bakalım ne yapacağız. Umarım hava aracı yoktur. Uçan bir radar olsa. Oğlum uçak varmış lan. Ben diyorum helikopter mi sıkıyor? Ama yeter, bu son, tamam. Bir şey çıktı. Çılkı çıktı burada. Son olacak. Bu videonun son maçı bu. Yine aynı map geldi. Yine aynı taraf. Her şey aynı. Üçtür. Bu sefer erken bağlanabildik şükür.
Şimdi B'ye gideceğiz. Killer alacağız. Ve ölmeyeceğiz. En az dört kill istiyorum bu maç. Arkamızdan Challenger geliyor. O anca gelir. Kaan'ı gibi. Bildirim gelmiş. Demin sanki buralar daha az yeşillikti ya. Yani aha şurada düşman var. yüz yirmi esmiş Allah'tan. Tankı kaçırdık gözden ya. Allah belanı versin WarThunder. Şu tankı nasıl bu kadar nerfleyebilirsin ya? Bütün şevkim kaçtı yani şu an. Neyse ki kulaksız. Öldük ya. Namluya piklemez herhalde. Tamir olur muyuz ya?
Tüh. Biraz daha yaşayabilseymişiz. Şimdi bunu alamıyoruz. O zaman o zaman o zaman o zaman bunun bundan devam ya. Bir de bunu alalım. Bak şimdi yerden başlatıyor. Küçük bir aksilik, küçük bir aksilik. Bütün uçağın dengesi bozuldu şimdi ya. Uçak hızlanmıyor. Jaguar'la aynı hızla gidiyorum. Allah kahretsin ya. Uçak var. Helikopter var. İyi, kara duman atmıyoruz en azından. Brişmaya mı? Yok, kendi çakılmış salak. Önümden roket geçti. Şimdi füze atsam ben patlayacağım. Niye atmadım? Yine füze. Bana full bana atıyorlar. Ondanı. Ya Jaguar da var abi. Niye bana atıyorsunuz full ya? Jaguar da var orada ya. Neyse. Buraya kadar izlediyseniz izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.